Kale yapıyoruz.
Başlattım arkadaşlar.
Tamam, başla başla.
Yapacağız. Şimdi Memo, Memo arkadaşımız diye. Başlat Umut.
Evet arkadaşlar, kalecimiz Umut.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber maç yapıyoruz.
Enes'le Mehmet karşı karşıya.
Yeni Denizci. Yeni bir arkadaş Mehmet Deniz adı da.
Evet. Kısacası Memo Can ya da Memo diyebilir.
Evet kaleci başlayabilirsin.
Ya da Mahmut diyebilir.
Kaleci başladı. Enes.
Elime alabilirim.
Enes. Enes. Enes gidiyor. Enes gidiyor. Enes vuruyor. Top dışarı gitti.
Arkadaşlar bu arada üç korner bir penaltı.
Evet arkadaşlar, kalecimize göre üç üç korner bir penaltı. Yok yok, üç üç korner bir penaltı değil.
Umut ne yapıyor?
üç korner bir penaltı değil. Söyleyeyim ben size. Enes gidiyor. Enes gol! Enes!
Evet, Sigma edit verebiliyoruz mu?
Kaleciye de çeksene.
Burada kalecimiz var. Enes. Mehmet. Umut son anda müdahale. Mehmet. Top Mehmet'te. Mehmet geçmeye çalıştı. Enes vuruyor. Kaleci Umut. Mehmet. Enes. Enes gidiyor. Nefis. Nefis bir hareketler. Enes dışarı. Enes bu bulanık gösteriyor kanka ya. Top Enes'te. Enes. Enes. Nefis bir çalım. Enes. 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 Enes vuruyor, top dışarı.
Şarkı atalım.
Ben de.
Ondan sonra şarkı basalım.
Top, top bana geliyordu arkadaşlar.
Ya ne yapıyor?
Kökten gol. Ömür kısa, ben gel, ge, gelenlerin gel, geç, sabredenlerin gelmişini geçmişini.
İşte.
Enes.
Oğlum.
Evet arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Bu arada tek kale yapıyorlar arkadaşlar. Umut! Mehmet! Mehmet!
Bir sıfır hala. Arkadaşlar maç onda biter.
Umut hocam.
İyi misin? Hadi kalk.
E, sakatlık yaşanıyor sanırım.
Erkekler yat yok, hadi kalka.
Sakatlık yaşanıyor arkadaşlar sanırım.
Bana diyen erkekler ağlamaz.
Mehmet kalk!
Terkeden bakalım.
Devam et. Enes vuruyor sonra kaleci.
Kanka şimdi terkeden bakalım kanka.
Enes. Enes vuruyor Mehmet. Enes gol!
Gol değil.
Pardon değil arkadaşlar. Yanlış söyledim.
İki de biter.
Namaza gid Namaza gideriz değil mi?
Tamam.
Ezan okununca gitsek yetişiriz ya. Evet. Top dışarı. Hani top, top göstermiyor.
Göster.
Uğur Bayram diyor.
Bana ne arkadaşlar?
Hadi Mehmet.
Enes birisi arıyor.
Hadi.
Uğur Bayram diyor ama.
Bir dakika dur.
Uğur Bayram diyor ama.